Evet arkadaşlar, bugün kolektife niyet ederek kart açtık. Bugün enerjisi bize neyi gösteriyor? Bir takım yanılsama, kandırılma, aldatılma gibi duygular yaşıyor olsak da birilerinin bizi aldatma, kandırma, e, yanıltma arzusu içerisinde olsa da bir takım böyle zorluklarla, bu şeytani fikirde insanlarla karşılaşıyor olsak da bunlarla savaş verme, mücadele etme, üstesinden gelmek için var gücümüzle uğraşma potansiyeline sahip yapıdayız ve önümüzdeki günlerde hızlı yapacak olduğumuz ataklarla, hızlı geliştirecek olduğumuz olaylarla, iş ve sosyal hayatımızda yeni başlangıçlar yaparak hızlı harekete geçip kendimize başarı elde edebileceğimiz bir süreç ve bir yükseliş yakalama şansımız var. Ve kartımız bize diyor ki yeni başlangıç yaparak yeni başarılar yakalama. Yaradan'ın sana verdiği gücü dünyevi e, gerçekliklerle buluşturup elle görünür, gözle tutulur, e, elle tutulur, gözle görünür bir hale getirip başarı yakalama, iyi iletişim, iyi diyalog kurarak bunların üstesinden gelme, başarma potansiyelimizin var olduğunu ve her şeyin üstesinden gelebilecek gücümüzün olduğunu aklımızı, zihnimizi, beynimizi iyi kullanırsak, iletişimimizi iyi kullanırsak her şeyin üstesinden gelebilme potansiyelimizin var olduğunu bize sunuyor arkadaşlar. Kolektife niyet ederek açılmış bir açılımdır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.